Herkese merhaba. Bugün sizin için sağladığınız kaynaklara, yani TÜİK verilerine, araştırmalara şöyle bir dalıyoruz. Konumuz Türkiye'de boşanma. Rakamlar ne anlatıyor? Bu artışın arkasında ne var? Hadi biraz deşelim bakalım. Şimdi görünen o ki e, boşanma oranları artıyor. Sürekli bunu duyuyoruz. Ama bu sadece bir istatistik mi yoksa toplumda daha derinde bir şeyler mi değişiyor acaba?
Kesinlikle sadece bir istatistik değil bu. Yani bu artış var ya aslında modernleşme, kentleşme, kadının rolünün değişmesi, hatta evliliğe bakışımızın dönüşümü gibi pek çok e, büyük parçanın birleşimi. Sizinle beraber işte bu sayıların ötesine bakıp o büyük resmi görmeye çalışacağız bugün.
Harika. O zaman hemen sayılarla başlayalım mı? iki bin yirmi dört verileri var elimizde. Boşanan çift sayısı üç yüz seksen yedi bin üç yüz kırk üç olmuş. Bir önceki yıla göre bayağı bir artış var.
Evet, gözle görülür bir artış.
Hızı da binde iki nokta on dokuza çıkmış. Yani her bin kişiden ikiden biraz fazlası boşanmış gibi düşünebiliriz, değil mi?
Aynen öyle. Bu hızla artıyor.
İlginç bir şey daha var ama evlenenlerin sayısı da artmış. beş yüz altmış sekiz bin üç yüz doksan beş çift evlenmiş. Yani evlenmekten vazgeçmiyoruz anlaşılan.
Yok, vazgeçmiyoruz. Ama sanki e, boşanma hızı daha ivmeli artıyor gibi. Ve işte burada ilk çarpıcı nokta geliyor. Boşanmaların üçte birinden fazlası, yani yüzde otuz üç virgül yedisi evliliğin ilk beş yılında oluyor.
İlk beş yıl mı? Bu çok yüksek bir oran. Neden peki? O ilk heyecan bitince mi?
Aynen öyle. O ilk hani pembe gözlüklerin çıktığı zamanlar hayatın gerçekleri başlıyor. Belki çok basit şeyler, kim çöpü dökecek kavgası bile sembolik olabiliyor. Kaynaklar diyor ki eğer sağlam bir iletişim, bir sorun çözme yeteneği yoksa işte o noktada işler sarpa sarabiliyor. Bir de anlık mutluluk arayışı var tabii. Uzun vadeli bağlılık zor geliyor bazen.
Hmm. Yaş konusu da ilginç. Ortalama ilk evlenme yaşı yükselmiş. Erkeklerde yirmi sekiz nokta üç, kadınlarda yirmi beş nokta sekiz. Ama boşanmalar en çok erkeklerde otuz beş otuz dokuz, kadınlarda otuz otuz dört yaşlarında görülüyor. Bu da aslında yine o ilk beş on yıllık kritik döneme işaret ediyor sanki.
Doğru, o aralık çok kritik. Bir de gri boşanma diye bir şeyden bahsediliyor kaynaklarda.
Gri boşanma o ne demek?
Yani elli yaş üzerindeki çiftlerde de boşanma oranlarında bir artış eğilimi var. Belki çocuklar evden gidince çiftler baş başa kalıyor ve bir bakıyorlar ki aralarında bir şey kalmamış, bir uzaklaşma olmuş. O da bir ihtimal.
Anladım. Peki bu rakamların arkasındaki toplumsal nedenler ne? Kentleşme dediniz mesela.
Bireyselleşme.
Şehirlerde o geleneksel geniş aile yapısı zayıflıyor, birey daha ön planda. Haliyle aile büyüklerinin, çevrenin etkisi, baskısı azalıyor. E, boşanma da daha konuşulabilir, daha mümkün bir seçenek oluyor. İzmir, Antalya gibi büyük şehirlerde oranların yüksek olması tesadüf değil yani.
İkinci büyük faktör de sanırım kadının konumu değil mi? Eğitim artıyor, iş hayatına katılım artıyor.
Kesinlikle. Kadının ekonomik bağımsızlığı artıyor. Bu çok önemli bir faktör. Mutsuz bir evliliği bitirme kararını tabii ki kolaylaştırıyor bu durum.
Ama daha da ilginci, boşanma davalarının yüzde elli yedisini kadınlar açıyormuş. Bu sadece ekonomik bağımsızlıkla açıklanabilir mi? Yoksa beklentiler mi değişti?
İkisi de var işin içinde bence. Hem ekonomik güçlenme hem de evlilikten beklentilerin, rollerin değişmesi. Kadınlar artık daha farklı şeyler bekliyor olabilir evlilikten. Peki neden boşanıyorlar?
Evet, asıl soru o. Mahkemede genelde geçimsizlik deniyor ama.
Tabii o hukuki sebep ama araştırmalar diyor ki erkekler daha çok eşin sorumsuzluğunu ve ailelerin karışmasını öne sürüyor. Kadınlar ise sorumsuzluk diyor ama onun yanına aldatma ve şiddeti de ekliyor sık sık.
Hmm, bu fark çok şey anlatıyor aslında. Geleneksel rollerle modern beklentiler çatışıyor gibi sanki. Erkek belki hala eski usul bir düzen beklerken kadın eşitlik, sadakat, duygusal bağ istiyor.
Aynen öyle. Tam bir çatışma alanı burası.
Bir de coğrafi farklar var. Batı'da, İzmir'de, Antalya'da oranlar yüksek ama Doğu'da, Güneydoğu'da, Hakkari'de, Şırnak'ta falan çok düşük. Şimdi insan soruyor, Doğu'dakiler daha mı mutlu yani?
İşte orada işler biraz karışık. Kaynaklardaki uzmanlar diyor ki, hayır, bu düşük oranlar mutluluktan ziyade eee, hala çok güçlü olan toplumsal baskıyı yansıtıyor olabilir. Boşanma oralarda hala büyük bir tabu. Hatta görünmez ayrılıklar diye bir kavram var. Yani çiftler yasal olarak boşanmıyor ama fiilen ayrı yaşıyorlar. Bu da resmi rakamlara yansımıyor tabii.
Anladım. Yani rakamların söylediğinden daha karmaşık bir durum var orada. Peki evliliğe bakışımız nasıl değişiyor? Özellikle gençlerin bakışı.
O da çok değişti. Artık gençler için evlilik bir görev, bir zorunluluk değil. Daha çok mutlu bir beraberlik, aşk, hayatı sevdiğin kişiyle paylaşmak gibi anlamlar taşıyor. Araştırmada yüzde seksen dokuz böyle demiş.
Yani beklentiler çok daha bireysel ve duygusal temelli.
Evet, özellikle Z kuşağı geliyor. Özgürlük, eşitlik istiyorlar. Ee, bu yüksek beklentiler karşılanmayınca da boşanma daha normal, daha akla yatkın bir seçenek gibi görülüyor.
Bir de çocuklar var tabii bu işin içinde. Boşanmaların yüzde yetmiş dördünde velayet anneye verilmiş iki bin yirmi dörtte. Bu da tek ebeveynli ailelerin arttığını gösteriyor.
Kesinlikle. Bu durumun ve boşanma sürecindeki çatışmaların çocuklar üzerindeki etkileri de ayrı bir boyut. Toplum olarak bu yeni aile modellerine nasıl adapte olacağız, onlara nasıl destek olacağız, bu da önemli bir soru.
Evet.
Özetlersek o zaman, bugün incelediğimiz kaynaklar bize gösteriyor ki, Türkiye'de artan boşanma oranları sadece basit bir sayı değilmiş, kentleşme, kadının güçlenmesi, bireyselleşme ve evliliğe yüklediğimiz yepyeni anlamlarla şekillenen çok derin bir toplumsal dönüşümün aynasıymış aslında.
Aynen öyle.
Peki, tüm bu veriler, bu değişimler ışığında belki de size şu soruyu bırakabiliriz. Bireysel mutluluk arayışımız bu kadar ön plandayken, evliliğin o geleneksel toplumsal anlamıyla kişisel tatmin beklentimiz arasındaki dengeyi nasıl kuracağız?
Bu ikilem gelecekte aile yapımızı ve dolayısıyla tüm toplumu nasıl şekillendirecek acaba? Bence üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru bu.